Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Bir adet sam pamuklu ipliği, kırk beş lira. on iki adet el örgü ipi tanesi, on beş lira. Orkide, ev dekor çiçekleri tanesi, doksan beş lira. Dörtlü un ve bakliyat kabı seti, altı litre kapasiteli, iki yüz on beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Dörtlü kapaklı, kahvaltılık kase saklama kabı seti tanesi, doksan dokuz lira. on ikili saklama kabı kahvaltılık ve erzak kabı seti, yüz yirmi dört lira. Üçlü metal, vakumlu kapaklı saklama kabı seti, iki yüz on beş lira. Ahşap, standlı cam baharatlık seti, iki yüz doksan lira. altmış bir parça, on iki kişilik paşabahçe, bardak ve sürahi seti, bin dokuz yüz lira. Kütahya porselen, on sekiz parça altı kişilik yemek takımı, bin yüz elli lira. on sekiz parça, altı kişilik bone yemek takımı, bin lira. üç adet, pas almaz çelik, tencere seti, bin iki yüz elli lira. Dekorasyon çiçek rafı, beş yüz lira. altı kişilik, kahve fincan takımı, üç yüz elli lira. Porselen, çaydanlık kahve fincan takımı, dört yüz doksan beş lira. Yedili vakumlu, kapaklı baharat takımı, dört yüz lira. Mermer desenli kahve fincan takımı, üç yüz yirmi beş lira. yedi parça granit tencere seti, dokuz yüz altmış lira. yirmi dört parça, altı kişilik porselen yemek takımı, bin üç yüz elli lira. İkili tuzlu karabiberlik, altmış lira. Kilitli saklama kabı, yetmiş lira. otuz parça çatal kaşık bıçak takımı, bin elli lira. Tefal düdüklü tencere, iki bin lira. Dekoratif kek standı, iki yüz lira. Kahve fincan seti, dört yüz yirmi lira. Emaye çorba tenceresi seti, bin üç yüz doksan lira. Çay makinesi iki yıl garantili, beş yüz doksan iki lira. Oturma odası, salon mutfak halısı, üç yüz dokuz lira. Dörtlü mermer desenli banyo seti, iki yüz otuz dokuz lira. Dörtlü banyo seti, dört yüz yirmi lira. Tezgah üstü bulaşık paspas, altmış beş lira. Üçlü mini cam tencere, beş yüz seksen lira. beş parça tencere tava seti, beş yüz otuz lira. beş litre kapasiteli düdüklü tencere, altı yüz seksen lira.
altı bölmeli döküm kek kalıbı, iki yüz doksan dokuz lira. Cam kapaklı, döküm basık tencere yirmi altı santim boyutunda, dört yüz doksan dokuz lira. yirmi dört parça, altı kişilik yemek takımı, beş yüz doksan dokuz lira. yirmi dört parça, altı kişilik bone yemek takımı, bin iki yüz lira. Çift kişilik yorgan, üç yüz lira. Çok katmanlı, meyve kutusu çerezlik seti, yüz elli lira. Kadın kış giyim, sıcak üst sütyen ve yaka fanila tanesi, yüz otuz beş lira. on sekiz parça altı kişilik yemek takım, I sekiz yüz elli lira. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, dokuz yüz seksen lira. Üçlü sunum tepsi seti, üç yüz elli lira. Dönerli cam baharatlık seti, yüz elli lira. Tencere ve kızartma tavası, dört yüz doksan dokuz lira. dört parça baharatlık seti, yüz yirmi lira. Seyahat, yastığı boyun yastığı tanesi, otuz lira. Patates soğan sepeti, üç yüz yirmi lira. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, altı yüz elli lira. Çelik tava, yirmi dört santim boyutunda, yüz otuz beş lira. beş parça banyo seti, toplam yüz doksan beş lira. Emaye çaydanlık takımı, üç yüz elli lira fiyatı. Ayaklı bakır şekerlik, yüz yirmi beş lira. Altılı çamaşır kurutma topu, toplam yüz lira. Dekoratif kitaplık, yüz seksen lira fiyatı. Kartopu zambak el örgü ipi, tanesi yirmi beş lira. Dörtlü salata sos seti, yüz yirmi lira fiyatı. Pamuklu ve kafes nakışlı altılı mutfak havlusu seti, toplam yüz elli lira. Farklı renk seçenekleri ile oval sandalye örtüsü, elli lira fiyatı. Kivi su ısıtıcı kettle, iki yıl garantili, yüz doksan beş lira fiyatı. Arzum elektrikli pişirici, kırk santim boyutunda, yedi yüz kırk beş lira fiyatı. yedi parça kek ve pasta takımı, yüz altmış beş lira fiyatı. Çift taraflı Velsoft yorgan, dört bin altı yüz elli altı lira. Tefal kısa tencere, yirmi sekiz santim boyutunda, yüz seksen lira fiyatı. Fakir toz torbasız elektrikli süpürge, üç yıl garantili, iki bin beş yüz lira. Emaye karnıyarık tenceresi, yirmi altı santim boyutunda, iki yüz altmış beş lira. Korkmaz markasına ait sütlük, on dört santim boyutunda, yüz otuz lira. on iki parça bambu tabaklı Türk kahvesi takımı, toplam yüz doksan beş lira. yedi sepetli çok amaçlı oyuncak dolabı, dört yüz yirmi beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. sekiz parça çelik tencere seti, bin yüz lira fiyatı.
Üçlü çok amaçlı düzenleyici organizer, toplam doksan beş lira. dört parça kupa takımı, toplam yüz yirmi lira fiyatı. Siyah renkli masa lambası, yüz on beş lira. Çift kişilik nevresim takımı, iki yüz seksen beş lira fiyatı. dört parça kek seti, toplam yüz otuz lira. Temperli fırın kabı, otuz santim boyutunda, yetmiş beş lira. Siyah metal sarkıt avize, seksen lira fiyatı. Ahşap ayaklı kesme tahtası, elli lira. Şafır otuz iki parça kahvaltı takımı, toplam dokuz yüz seksen lira. Pamuklu ve nakışlı masa örtüsü, yüz elliye iki yüz santim ölçülerinde, yüz yirmi beş lira. Çift taraflı ve baskılı ikili kırlent kılıfı, yüz lira. Kivi katı meyve sıkacağı, iki yıl garantili, bir virgül yüz yirmi lira fiyatı. Çok amaçlı makyaj tepsisi yüz yirmi lira. Granit turta kalıbı, doksan sekiz lira fiyatı. Elektrikli çaydanlık, iki yıl garantili, bin üç yüz doksan lira. Karaca altı kişilik çay fincan takımı, altı yüz yetmiş beş lira. İkili oval fırın kabı, yüz beş lira. İkili bambu standlı yağdanlık ve sirkelik, toplam yüz kırk beş lira. Hamur leğeni, yirmi iki litre kapasiteli, yüz beş lira. Beli lastikli eşofman, iki yüz lira. Ayaklı kek standı, yüz lira fiyatı. Cam kapaklı çelik demlik, bir litre kapasiteli, dört yüz lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile, Nako el örgü ipi, yetmiş lira fiyatı. Cam sunum kasesi, kırk beş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.